Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hamd Allah'a, salat ve selam Hazreti Muhammed'e, onun al ve ashabına ve kıyamete denk bu kutlu yolu takip eden tüm Müslümanların üzerine Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi olsun kardeşlerim. İnşallah bugün ehveni şer adı altında biraz konuşacağız kardeşlerim. Müslümanların arasına sokuşturulmaya çalışan, çalıştırılan ehveni şeri konuşacağız kardeşlerim. Şeytan insanlara maalesef sağdan yaklaşarak insanları saptırır. Şeytanın görevi budur. İnsanları saptırmak, insanları Allah Azze ve Celle'nin kitabından uzaklaştırmak. Şeytan ve onun aveneleri sürekli yeni programlar, yeni projeler yapıp Müslümanların üzerine gelirler. Bugün Müslümanların bu halde olmasının belki de en büyük sebeplerinden bir tanesi bu ehveni şercilerdir. Ehveni şerciler Müslümanların yaşadıkları ülkelerde ne yapalım? Yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur. Mevcut olan anayasalara bağlılıklarını güçlendiriyorlar. Çünkü o sistemlerin, o düzenlerin varlığının devam edebilmesi için bunu yapıyorlar. Oysa İslam'ın dışında hani Rabbimiz Subhanahu ve Teala'nın dediği gibi siz İslam'ın dışında bir din mi arıyorsunuz? Yani Allah'ın dininden başka bir inanç sistemini mi arıyorsunuz? Bize bunları söyleyerek Rabbimiz Subhanahu ve Teala bize küfrün, şirkin ve kafir anayasalara uyulmaması gerektiğini Rabbimiz Subhanahu ve Teala bizlere ne yapıyor? Bizlere öğretiyor. Bugünküler ise mollalar, şeyhler adı altında, hocalar adı altında, ne biliyorum medreseler adı altında İlahiyat fakülteleri adı altında insanlar bunların söylemiş olduğu söylemlere, bunların söylemiş olduğu sözlere kanarak işte biz ne bileceğiz? Eğer onlar bizden dahi bilmiyorlarsa bu nasıl? Çünkü sen kendi dinini iyi bilmezsen, hani Hazreti Ömer'in bir sözü, Hazreti Ömer'in dediği gibi, sen dinini iyi bilmezsen, dinini iyi araştırmazsan, sen yaşadığını din zannedersin. Geleneklerden, göreneklerden sana kalan bir şey din olarak kalır. Şimdi de bizim de böyle bir durumumuz var. Gelin Rahman'ın indirdiğine, Rahman'ın indirmiş olduğu ayetlere uymamız gerektiğini biz söylüyorken onlar da diyorlar ki biz partilerimizi böyle bulduk. Onlar diyorlar ki biz şeyhlerimizi böyle bulduk. Onlar diyorlar ki biz aşiretimizi böyle bulduk. Onlar diyorlar ki biz devletimizi böyle bulduk. Onlar diyorlar ki örgütümüzü biz böyle bulduk. Yani biz öyle inandık. Bizim bizden öncekiler hep böyle inanarak aslında Kur'an'a gelmemenin direnç fonksiyonunu göstermeye çalışıyorlar. Kur'an'a gelmemek için öne sürmüş oldukları kara propagandalar, öne sürmüş oldukları şüpheci bazı söz, söylem, cümlelerdir. Türkiye'de ehven şer adı altında bazı kimselerin vermiş olduğu fetvalar vardır. Bu fetvalarda iki kötünün iyisinden birini seçme gibi bir durumdan bahsediyor. Ben bazen şunu düşünüyorum. Bunlar Ebu Cehil'in zamanında yaşasaydılar, bunlar Firavun'un zamanında yaşasaydılar, bunlar muhtemelen Firavun'a itaat edeceklerdi. Firavun'a askerlik yapacaklardı. Firavun'un düzenini savunacaklardı. Çünkü kötünün iyisi Firavun'dan daha iyisi mi deyip ne yapacaklardı normalde? Firavun'un daha iyidir diyerek, kötünün iyisi diyerek muhtemelen onlar da ne yaparlardı? İtaat ederlerdi. Çünkü yani bugünün fiilleri, bugünün eylemleri, bugünün e, refleksi bunu gösteriyor. Allah Azze ve Celle bize Yahudi ve Yahudi ve Hristiyanların şeriatına bile uymamamız gerektiğini söylüyorken, Yahudi ve Hristiyanların şeriatı kardeşlerim vahiy bağlantılı bir din olmasına rağmen Rabbimiz Subhane ve Teala onların şeriatına uymamamız gerektiğini, onların dinine uymamamız gerektiğini, onların kanunlarına uymamamız gerektiğini bizleri, bizleri men ediyor. Peygamber Aleyhisselam'ın şahsında bütün Müslümanları ne yapıyor? Onlara tabi olmamamız gerektiğini bize söylüyor. Peki bu ehveni şerciler şunu, şunu mu düşünüyorlar?
Mantık şu kardeşlerim. Hristiyanlık, Yahudilik, laiklik, İslam varken, şeriat nizamı varken onlar İslam'ı böyle bir kapıyorlar, İslam'ı kapatıyorlar. Şu üç seneden diyelim bir tanesinin şeriatına biz uyabilir miyiz? Yahudilerin, Hristiyanların, laiklerin şeriatına uyabilir miyiz biz? Bir Müslüman, Müslüman olduktan sonra ikrahın dışında, zorlamanın dışında, öldürülmenin dışında şu üçüsünün hiçbir tanesinin şeriatına uymaz. Şeytan bize daha da yakın yaklaşsa, dese ki iki kötüden iyisi, ya bu ehli kitap size daha yakındır. Kur'an bak işte diyor ki Hristiyanlar size en daha yakındır. Siz laiklerdense siz ne yapın normalde Hristiyanlığı seçin derse biz yine Hristiyanın şeriatını benimsemeyiz. Yine Hristiyanın kanunlarına uymayız. Ama bugünküler Allah'la hiçbir bağlantısı olmayan kanun nizamlara, yönetmenliklere, kanun yapıcılara çok rahat bir şekilde onay verebileceğini rahat bir şekilde söylüyorlar. Kötünün iyisi diyerek hep bizi böyle kandırdılar. Hep bizi böyle aldattılar. Hep kötünün iyisi. Menderes daha iyidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nden dediler. Halk Fırkası'ndan dediler. Sonra işte dediler ki Refah daha iyidir. Herkesin kendine göre ne yaptı normalde? O daha iyidir. Bu mantık İslami bir mantık değildir. Biz şunu yap biz şunu bilmek zorundayız. Biz yönettiğimiz, yönetildiğimiz şey nedir? Allah'ın şeriatı mı? İtaat ederiz. Tamam, karakter zaafları da olsa, Allah'ın şeriatını olursa hata, halife dediğimiz, yönetici dediğimiz, başkan dediğimiz insan, başımızdaki insan Allah'ın